Sen devam et.
Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz üzere zaten
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Günaydın. Günaydın. Evet anneciğim, nasıl?
Oturuncalarda şey bakımından çok güzel. Ben oturdum. Araya çantayı koydum.
Aha.
Sen nasılsın?
Muhammed istersen bir artçı olarak sen de bin. Bir bak bakalım.
Tabii ben bu sefer doğrusunu göstereyim size. Sol taraftan bineyim.
Evet. Bindi Muhammed.
Oldukça geniş bir mesafe var. Yani şöyle Batuhan abiyi kalça kemiklerinden dizlerimle sıktığım zaman aramızda oldukça fazla bir mesafe oluyor. Yani rahat bir şekilde, ferah bir şekilde konforlu.
Konforlu. Belki sırt çantam olsa bile Muhammed rahatça seyahat edebilir.
Aynen öyle. Ben de gayet hiç araya çantayı koymuşsun gibi hissetmiyorum.
Ya bu
Konfor falan nasıl, titreşim? Ondan sonra o yolların engebesi falan. Yanakları da kalın bir lastik. Yani günün sonunda bu scooterlarda arka maşaya oldukça fazla bir motor ağırlığı geliyor. Bütün hepsinde 250'lik ve 320'lik fark etmeksizin. Ve bu motorun sadece koruyabileceği tek nokta bu lastiğin et kalınlığı.
Evet.
Gerisi amortisör sizin konforunuzu sağlarken lastiğin et kalınlığı motorun da biraz daha sağlığını, özellikle de bizim gibi, bizim ülkemizdeki gibi çok fazla kasis, çukur olan yerlerde sıkıntı oluşturabiliyor. Bu sebepten dolayı bu lastiğin et kalınlığının daha geniş olması hem adventure hem offroad tarzındaki sürüşlerde bir avantaj sağlıyor bize. Hem de bunun yanında motorun sağlığına da katkı sağlayabilecek benim gözlemlediğim özelliklerden bir tanesi. Onlar nasıl?
güzel. Güzel. Bir Yer gayet güzel.
Kymco'ya nasıl bir marka dersin bundan sonra?
İyi bir marka gibi.
Hissettiriyor.
Ha?
İyi bir marka gibi hissettiriyor değil mi?
Evet. Yani güven sergiliyor.
Malzeme kaliteleri gayet güzel. Hiçbir kullanırken sen trim sesi duydun mu? Ben duymadım.
Hayır, şu anda 7000 kilometreye yaklaşan bir araç olmasına rağmen gayet
Evet, test motoru 7000 kilometreye yakın herkes kullandı ama sımsıkı duruyor. Ya bu çok önemli bir özellik. Uzun vadeli, yani artık çok yüksek paralar veriyoruz.
Arkasındaki yaslanma yeri de çok konfor sağlıyor.
Bir çantadan daha mı iyi?
Tabii ki çantadan daha iyi.
Değil mi? Tam o bel için ergonomik bir şekilde tasarlanmış. Zaten şey de var.
Aynen aynen.
Alt tarafta bol bol yeri de var. Gerçi ben kaskımı sığdıramadım. Benim kask biraz büyük tarafta ama yani kask sığmıyor diye de gömmeyelim. Bayağı bir şeyler alır. Bir alışveriş toplar, bir şeyler yapar yani. Ama yani derinliği kaskı kaldırmıyor. Benim kaskım özelinde kaldırmıyor. Kabuğu biraz büyük benimkinin. Parkura girer miyiz bununla?
Girer.
Yok, beraber girer miyiz?
Bilmem, o andaki ruh halime bağlı.
<laughs>
Girmediğimiz şey farklı değil yani, gireriz.
Değil mi? PCX'te girmiştik. Tık dememiştin valla. Özlemiş misin artçı olmayı?
Özlemişim. Ara vermişiz ya.
Aynen. Nasıl? İyi de hızlanıyor.
Yani.
PCX 125 cc'ydi.
Estetik anlamda anlamam. Benim için konfor önemli şu anda. Gayet de konforlu buldum. Değerlendirirsem ben de 10 üzerinden 9'u veririm.
Oo, iyi puan verdin. 10 üzerinden 9.
Aynen. Rahat yani, koltuğu falan rahat. Sırt yaslanma yeri.
Ya o motora şey bir şey değil. O aksesuar. Sonradan takılmış. Motorun aksesuardır ama.
Şimdi Muhammed, neyden devam edelim?
Ayrıca üzerindeki donanımlardan da biraz hem yanıltıcı olmasın hem de üzerine nasıl bir kişiselleştirme katabiliriz bunu görmek adına uzun bir tur camı olduğunu belirtmek ve ayrıca artçımız için bel dayama, sisi bar olarak bir ekstra ekipmanlarımız da söz konusu.
Sisi bar. Evet. Bu motorun standartından farklı olarak Muhammed'in söylemiş olduğu gibi ön cam var, aynalar var, bir de sisi var. Bunlar ekstra olan şeyler arkadaşlar. Dileyenler çantada takabilir.
Yani anlamda yeri yok ama.
Camı bu kadar yüksek değil. Ondan sonra sırt dayaması aksesuar olarak sonradan parasıyla satın alınan bir şey. Yamaha bayilerinde aksesuarsız, orijinal aksesuarsız motor alamadığınız için aslında hani günün sonunda bütün ne varsa işte uzun camdır, işte çanta demiridir, çantasıdır, bilmem nesidir. Yamaha'nın şu anda zannediyorum ki fiyatları 130 bin lira falan. Hani bir 30 bin lira vesaire daha üstüne koyup 160 bin liralara, 170 bin liralara falan geliyor. Bu motorun da fiyatı 184 bin lira.
Fiyatlardan biraz bahsetmek lazım. Bunun fiyatı yaklaşık ne kadar?
Evet. Bunun fiyatı sıfır olarak 2022 modellerinin 184 bin lira olduğunu biliyorum. Ve günün sonunda diğer modellerin de stokların bitmiş olmasından, sahibinden de bir miktar daha karlı satmak isteyen arkadaşların varlığından sebebiyle 250'lik bir motorla 320 cc'lik bir motor aynı klasmana giriyor.
Evet.
Yani o aradaki kar etmek isteyen arkadaşlara mı kar ettireceksiniz veya yoksa daha
Stoğu var mı şu an bunun?
bunun stoğu var.
Stoğu var.
Yani 320 cc güzel, daha iyi bir motor almak istiyorsanız geleceğiniz adres biraz da burası olacaktır diye tahmin ediyorum.
Yani aynen. Çünkü Yamaha X-Max 250, Forza 250 ilanlarına zaten bakıyorduk. Bugün çekim öncesinde, incelememiz öncesinde yine baktık. Yani 200 bin lirayı aşan fiyatlar isteyenler var. Şu anda tamamen sold out ve kara borsaya düşmüş vaziyette. Dolayısıyla stoğu olan motosikletlere yönelmekte bence de fayda var.
Evet, bu DTX şey diyor, benzin uyarısı veriyor. La demin iki tane gösteriyordum, teke düşünce şey yapıyorsun. Neyse bir yerden Shell bulalım yahu. Nereden buluruz?
Motorun tek sevmediğim kısmı yani yakıt göstergesi biraz değişik çalışıyor. Son böyle 2 birim gösteriyor. 2 birimden sonra bir birime iniyor. Normalde Japon motorlarında alışkın olduğumuz şey vardır. Bir birime iner, bir birim doludur. Ondan sonrasında biraz daha gittiğinizde o son şey iyice yanıp sönmeye başlar. Burada 2'den 1'e geçtiği anda yanıp sönmeye başlıyor. O insanı biraz böyle bir bocalatıyor. Bir alışkanlık farklı bir noktaya gidiyor. Onun haricinde ortalama yakıt vesaire bir şey göstergesi yok. O da bir dezavantaj. Yani ne kadar yakıyoruz 100 kilometrede, ne yapıyoruz onu biraz eski hesapla.
Köprüye girmesek mi ya? Karşıya. Hadi girelim neyse.
Evet arkadaşlar, yani günün sonunda iki birimden bir birim o en son yanıp sönmeli duruma geçinceye kadar, geçtikten sonra da özür dilerim. Bir 20 kilometre yol gidiyor. Bu Altunzade'den şu anda işte köprüyü geçip Beşiktaş'a gidip Beşiktaş'tan aşağı inip Dolmabahçe, ondan sonra Karaköy vesaire derken hatta bu tarihi Yarımada'yı Bizans surlarının etrafından dolaşarak Yenikapı'ya ulaşma rotamızda bir 20 kilometrelik bir yol yaptık. Bu yolunda da herhangi bir <laughs> benzinlik bulamadık. Ama buna rağmen bu yolu hakkıyla çıkartmaya şey oldu. Ben de benzin yedek test motorlarıyla yolda kalmaya bayağı alışkınım. Ama burada öyle bir şey yaşamadık. Arkamızdan da bir tane 3 tekerlekli scooter geçti. Şu 3 tekerlekli scooterlar da acaba böyle parkurda falan nasıl olur? Onları da biraz merak ediyorum açıkçası. Daha mı iyi olur, daha mı kötü olur, daha mı güven verir? Dar manevralarda. O da ilginç bir konu. Bu arada köprüden karşıya geçiyoruz ama trafik falan olacağını sandınız değil mi? Ama saat daha bilmiyorum, zannediyorum ki saat 7 vesaire civarında. O sebepten dolayı bu erken saatlerde erken kalkan yol alıyor. İstanbul böyle cennetvari yüzünü gösteriyor. Daha kalabalığı keşmekeş olmaksızın. Ona rağmen bir iki araba yine de var. İnsanlar erken kalkan yolları mantığıyla çıkmışlar yola. Evet, İstanbul'un güzel köprü manzarası. Herhalde İstanbul'un en güzel yollarını takip edeceğiz bugün. Böyle bir scooterla bir havadar havadar bu yollardan gitmek. Bu manzaraların, işte bu renk cümbüşünün keyfine varmak. Deniz ayağınızın altında. Böyle sanki bir şey yolundan geçermiş gibi. Gökyüzü yolundan geçermiş gibi ilerlemek. O da güzel bir deneyim oluyor açıkçası scooterla.
Keyifli ya. İstanbul motorla güzel. Hani İstanbul'da şöyle bir şey var. Motora biniyorsun. Niye biniyorsun? Trafikten kaçmak için biniyorum. Ya aslında pek de alakası yok ya. Trafik olmadığı zaman motorun da keyfi artıyor. Şimdi o kadar uğraş dur, uğraş dur. Arabaların arasından bir sağa bir sola fıydır fıydır geç. O da bir yerden sonra sıkıyor. Tabii hani daha bunun bir tık daha ufağı tam böyle şehir içi özelinde motorlar 125 cc PCX kullanıyorum mesela. Tamam, onda bir keyif veriyor ama bunda o kadar keyifli midir? Açıkçası PCX'e göre bunun biraz daha gidon turu daha dar. O sebepten dolayı çok keyif vereceğini zannetmiyorum. Hani en azından tek tek de dönebileceğim yerleri burada bir geri sonra ileri şeklinde sol sağ yapıp şey yapmamız gerekiyor olabilir. Ama yine de hani kıvraklık olarak fena da bir noktada değil. Bunu da Batuhan'ın videosunda görecek olacaksınız zaten. Bayağı kardan adamın en dar, hani kaç, 3,5 metre miydi? 3,5 metre çapta bayağı güzel döndürüyor motoru. Yani öyle de olunca yani insan da çok trafikte vesaire şey yapmıyor ama o tabii parkurun içine motoru yatırdığı için yatan motor daha dar çapta dönebiliyor. Yani motorun hızını arttırıp daha yüksek yatış açısıyla şey yaparsanız, gidon kilit yaparsanız dik durduğundaki gidon kilitten daha dar bir dönüş açısıyla dönebiliyor. O geometrik durumdan dolayı o yatış açısı o ön tekerin daha fazla dönmüşçesine bir etki yaratıyor ve daha keskin virajlar, daha keskin bir dönüş açısı sağlayabiliyor. Burada Beşiktaş'a doğru yardır yardır akıyoruz. Şimdi Zafer Hoca gibi 70'te vesaire dönülecek diye buradan şeritten şeride araba yapsa bunu kızarız. Ama arkamızda, önümüzde, sağımızda, solumuzda kimse yok. Tabi görüş açısını falan da biraz yabana attık. Dedik bu saatte kim olur, ne olur. Tabi bunlar da önemli. Dışarıdan her daim görüş alarak gitmek. Buradan da Zafer Hoca'ya selam olsun. Evet, Beşiktaş'a doğru giderken de lise zamanımın geçtiği Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'nde okuyordum. O Serencebey yokuşu, o MIT, işte ne bileyim Yıldız Parkı'dır vesairedir. Buralarda ayrı bir güzel. Beşiktaş güzel bir şey ya. Semt olarak tarihi, kültürü farklı bir nokta yani.
Gayet dengeli. Serencebey yokuşunda gazsız bir şekilde iniyoruz yavaş yavaş. Şöyle. Efendime söyleyeyim, en sağdan en rahat geçeriz herhalde.
Bazı motovlog kanalları bu otomatik şanzımanların, daha doğrusu CVT şanzımanların scooterlarda bulunan şey olduğunu söyler. Yokuş aşağı bıraktığın zaman komple salar motoru. Öyle bir şey yok. Hani şöyle bir izlenim şuradan çıkmış olabilir. Motor frenine geçtiği zaman merkez kaç yine etrafında dolanır. Yani nasıl söyleyeyim? Araç hızlandıkça daha yüksek vitese geçer. Ama araç motor frenine geçince de yüksek vitese geçer. O sebepten dolayı belirli bir miktar evet motorun akmasına izin verir şanzıman. Olabilecek o anki hızına göre mümkün olan en yüksek vites oranını, yani 6. vitese doğru yaklaşan bir oran verir. Ama işte siz yavaşladıkça o oran da azaldığı için frenleme etkisi de artar. Hızlı gidiyorsanız daha da akmaya devam eder araç. Yani öyle bir durumu var. Böyle Serencebey yokuşunda da takribi bir 60'la vesaire usul usul, yani ne benzin yakarak ne fren pabucu eriterek hiçbir şey maliyetsiz 60'ta rahat bir şekilde inebiliyorsunuz. O konuda da herhangi bir sıkıntısı, derdi yok aracın. Şöyle güzelce Dolmabahçe Sarayı'nın ve İnönü Stadyumu'nun oraya doğru giden ağaçlı yoldan da geçiyoruz. Evet, buralarda güzel. Dolmabahçe tarafları, şu sağdan Taksim'e çıkıyoruz. Ama ben buradan düz gitmeyi ve Karaköy'e doğru yol almayı tercih ediyorum. Sağ tarafımızda İnönü Stadyumu, sol tarafımızda minarelerini gördüğümüz Dolmabahçe Camisi. Yine o da Osmanlı zamanından kalma. Saat Kulesi vardı. Arkamızda kaldı. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar yolumuzda. CVT'den konu açılmışken bu şanzımanlar sürekli bir şanzıman olduğu için, vites değiştirmeyle vakit kaybedilmediği için ve sürekli tork devrinde, tork bandında tuttuğu için devri, bu sebepten dolayı çok güzel hızlanırlar. Ve diğer işte Broadway'ler vesaire de hani drag yapalım, kalkalım vesaire triplerine girerler.
Yani günün sonuna baktığımız zaman 30 beygir, hani ben ve artçımın toplam ağırlığı 130 kilo, işte motorun kabaca ağırlığı 194, 200 kilo desek, yani 330 kiloluk, 350 kilo, 300, yani üçte biri, hani 90 beygire, 1 tonluk bir aracın 90 beygire gelmesine bir eşdeğer bir kıvama tekabül ediyor. O da iyi bir kalkış sağlıyor açıkçası bu tarz araçlara. Scooter bir de arka tekerden zaten tahrikli. O sebepten dolayı herhangi bir şekilde rakip tanımaz. Sol tarafında da böyle gaz veriyorlar, bir şey yapıyorlar falan filan.
Ne dedik? Forza 250, xmax 250 dedik. Onların ağırlıkları bundan çok daha az. Özellikle Yamaha neler yapmış öyle ya.
Gerçekten Yamaha yani 180 kiloluk ıslak ağırlığıyla
165, 164 kiloda şey.
kuru ağırlığa denk geliyor. Yani 194'e 165'e aynı ölçüde değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar kuru ağırlıklar arasında 30 kilo fark var. Ya tabii bunu ne kadar hafif o kadar iyi diye düşünüyor olabiliriz. Sonuçta işte kilo başına düşen beygir oranı dolayısıyla bunda aşağıya geliyor. Dolayısıyla burada
Aslında o kadar da aşağı gelmiyor. Çünkü günün sonunda 22 beygire karşılık 29 beygirlik bir güç 320 cc'lik 4 subaplı bir makineden söz ediyoruz burada.
aynen 29 beygir.
Aradaki 70 cc de ciddi büyük farklara yol açıyor. Yani 70 cc ile hayatta kalmaya çalışan insanlar var.
Şunu hesaplamadık. Hemen burada hızlıca hesaplayalım. Burayı arkadaşlara hızlıca altta veririz. Yani şimdi diyoruz ya 165, 22, 195, 29.
Hı hı.
Aslında hemen hemen aynıya gelecek. Yani bunun fazladan hacmi aslında 0-100 arasında çok bir şey fark etmez ama belki yüksek süratlerde avantaj sağlayabilir. Torku çok güzel. O da yaklaşık 30 Nm.
30 Nm'yi 5750 devirde veriyor.
Yine
Diğer sınıfındaki, daha doğrusu bir alt sınıfındaki rakiplerine göre daha düşük devirde tork vermesiyle bir miktar daha kalkışlarda daha az yakıt sarfiyatı sağlayabilecek bir özellik sunabiliyor bize. Of ya, çok gereksiz ışıklar bekliyoruz, hadi. Batuhan'ın videoda yaptığı hesap çok doğru olmamış. Çünkü hani sadece motorun kendi ıslak ağırlığını hesaba katmış. Aslında hani bir o kadar da ağırlık artçı sürücüden ve varsa artçısından geliyor. İşte demin yaptığımız hesap 200 kilo motor, 130 kilo biz şeklinde. Bir de üzerinde çantası vesaire de varsa orası çok daha hayırlı noktalara gidiyor. Ama günün sonunda her ne kadar artçımız bile olsa normal standart bir otomobilden daha güçlü olduğumuz güç ağırlık oranı olarak çok da aşikar.
Bu arada ben Broadway ile yarışmıyorum arkadaşlar. Scooter'larda merkez kaç olduğu için hani merkez kaç kavramada ilk başta kavrama kalkış adam akıllı yüksek bir devirle yapılırsa tasla şey arasında hani bir seyir kavrama hızına ulaşana kadar o sürate sert bir gazla çıkılırsa daha mantıklı olacağını düşündüğümden dolayı biraz gazı sert açıyorum. Evet. Ondan sonrasında da yavaş yavaş akıtarak Karaköy üzerinden Haliç Köprüsü'nün üzerinden karşı tarafa doğru, Eminönü'ne doğru, Yeni Cami'nin oraya doğru geçeceğiz. Evet, Eminönü'nden Sirkeci'ye doğru da gelirken Motosiklet Arenası ekibinden Tolgaları da, çekim ekibinden Tolgaları da görüyor oluyorum. Önümde CB250 R'larıyla. Benim de bir ara almayı düşündüğüm bir motordu. Egzozu çirkin diye almadım desem de inanmayın. Ama güzel motordur. Şu anda şimdi yeni modeli de çıktı. Gerçekten kaydırmalı debriyajıyla, önü yenilenen amortisörleriyle vesaire. Şu anda da ilgimi çektiğinden dolayı arkadaşları tanımadım. <laughs> Motora bakıyorum o esnada. Onlar da böyle şey, motorcuların bir bakışı vardır ya, böyle bir atar bakışı ya da seni geçtim bakışı falan. Öyle bir şey algıladılar galiba. Sonra da onlar beni geçiyor. Ama öyle bir durum yok arkadaşlar. Hiç kimseye kendimizi ispatlamaya ya da ona galebe çalmaya gerek bir lüzum yok trafikte. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel bir İstanbul turu, bir tarihi yarımada turu gerçekleştirdik. Sabahın bu erken saatinde trafiğin olmayışı keyfimize keyif kattı. Gerçekten hayatın keyfini çıkartmak istiyorsanız erken uyanınız. Hafta sonu da olsa, pazar günü de olsa erken uyanınız tavsiye olunur. Erken uyanınız ve böyle güzel manzaraların şöyle ufka denize doğru bakarak, bir tarafınız surlarda, bir tarafınız denizde, İstanbul Boğazı'nda böyle bakarak güzel bir yolculuk tamamlayabilirsiniz.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that? Face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. 'Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me.